Şimdi bugün ilk Müge Anlı'da tabii öğrendik. Herkes artık haber verildi. Daha doğrusu son dakika haber geçti. Müge Anlı'da da işleniyordu biliyorsunuz. Ece Gürel'in kesin ölüm sebebi belli oldu. İstanbul Belgrad Ormanı'nda kaybolduktan 4 gün sonra sağ olarak bulunan 36 yaşındaki peyzaj mimarı Ece Gürel tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ece Gürel dün gece saat 1:15 sıralarında Sarp ormanlık alanda hafif yaralı olarak bulunmuştu. Uzun süre soğukta kaldığı için hipotermi geçirdiği belirlenen 36 yaşındaki peyzaj mimarı Gürel, ekiplerin ilk müdahalesi sonrası ambulansta Maslak'taki özel bir hastaneye kaldırıldı. Gürel'in tedavisi sırasında sabah saatlerinde kalbi durduğu belirlenirken doktorların müdahalesi sonrası yeniden hayata döndürüldü. Entübe edilerek yoğun bakıma alınan Ece Gürel bugün saat 3 sıralarında, yani gece aslında yaşamını yitirdi. Ece Gürel'in acılı babasının sözleri ise yürek yaktı. Biliyorsunuz babasının sözlerini duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da hemen sizlerle paylaşayım. Baba dedi ki ölü bulunsaydı daha az canım yanardı. Yani gerçekten de iç yakan bir söz. Ormanda 3 gün boyunca biz onu aradık. Ormanda ölü bulunmuş olsaydı canım bu kadar acımazdı. Hastanede tedavi altındayken hayatını kaybetmesi bizi paramparça etti, diyor baba Muharrem Koçoğlu. Yani Allah sabır versin. Gerçekten zor şeyler, zor, gerçekten hani yaşanması, hani yaşayan bilir derler ya, acıyı yaşayan bilir diye. Bu da tam öyle bir şey. Bu şimdi Ece'nin ardında kalan gizem aslında hepimizi ürküten şeylerden biri. İşte astroloji üzerine. Şimdi astroloji bir bilimdir. Bu kabul ediliyor bir bilim olarak. İşte yıldızlar, yıldıznameler dinde de kabul ediliyor. Yıldızname diye bir şey var İslam dininde de. Bu konuda bazı bilgiler var. Fakat spiritüellik çok ayrı bir noktaya gitti. Bunlar biliyorsunuz astronomi de değil, astrolomi diye bir terim bulmuşlar. Terimi araştırıyoruz. Terimi sadece bir kişi kullanıyor ve o da Ece'nin eğitim aldığı kişi. Yani onun dışında astronomi ile ilgili çok fazla bir şey bulamadım. Siz bulursanız buyurun benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum bu arada. Ama ben astronomi ile ilgili tek bir yer var. Bir site açılmış Türkiye'de ve o sitede bazı yayınlar gerçekleştiriliyor. İşte insanlar eğitim için çağrılıyor, para karşılığında eğitim veriliyor. Ya ben şunu da anlamıyorum. Her yer böyle sinir hücreleri alınmış gibi yayınlar da yapıyorlar ya böyle işte. Biz işte şuradan geldik, kendimizi rahatlatıyoruz. Abi yeter, dünya bir kere var ya, dünya gerçek arkadaşlar. Yani neler neler yaşanıyor. Acılar, kederler, elemler, her şey var dünyada. Ama bunların dünyasında yok abi. Bunlar yok şurada çakra var. Ya Dark dizisi gibi değiller mi arkadaşlar bunlar? Dark gibi değiller mi?
Yani Dark'tan boyut açılıyor ya, bunlar da boyut açma peşine gidiyor. Yok dere kenarında boyut var, yok Belgrad Ormanı'nda, yok Bursa'da bilmem nerede boyutlar var. Gidin o boyutlardan enerji devşirin falan. Abi kafanız iyi mi sizin diye sorarlar. Şimdi Türkiye bu sabah yürekleri ağlatan bir ölüme tanık oldu. İstanbul'da Belgrad Ormanı'nda 4 gün sonra hipotermi geçirmiş halde bulunan Ece Gürel. Şimdi bununla ilgili bu gittikten sonra Ece Gürel'in tarot falı ve meditasyona ilgi duyuyor ve spiritüel olaylarla ilgileniyordu. Ayrıca son dönemde de iş yerinde mobbinge maruz kaldığı da iddia ediliyordu. Evet, morali bozulmuş, etmiş, gitmiş bir şekilde kız. Fakat bunu hani sadece mobbinge bağlamanın bir anlamı yok. Sonuçta bir boyuta gidip belki de boyutta sallıyorum şu an, işte o ona mobbing yapanları cezalandırma yerine gitmiştir. Hani gideyim şurada bir boyut açayım, şurada enerji var, bu enerji çakrayla onlara göndereyim de görsünler gününü falan da olabilir. Her şey olabilir. Niye diyorum? Bunu birazdan paylaşacağım görsellerle destekleyeceğim. Şimdi Maslak Acıbadem Hastanesi'nde kaldırılan ve uzun süre soğukta kaldığı için hipotermi geçirdiği belirlenen Gürel'in tedavi sırasında bir süre kalbi durdu. Doktorların müdahalesinin ardından yeniden hayata döndürülen Gürel entübe edilerek yoğun bakım servisine alındı. Gürel'in yapılan müdahalesine rağmen hayatını kaybettiği anlaşıldı. Şimdi acı haber geldi. Aile çok üzüldü. Öte yandan Ece'nin Belgrad Ormanı'na kaybolması ilgili dikkat çeken iddialar ortaya çıktı. Buna göre Gürel'in spiritüel olaylara ilgisinin olduğu öğrenildi. Hatta spiritüel ve mistik bir özelliği olan ve kitlesel meditasyonu da içeren New Age diye bir şey varmış, tarikat. Tarikatına da ilgi duyduğu ileri sürüldü. Gürel'in Instagram'da iki farklı hesabının olduğu, birinin kişisel hesabı olduğu, diğerinin de falcılık üzerine olduğu da öğrenildi. Bu hesapta da kullanıcıların sorular sorduğu işlerinde yoluna girmesini isteyip para karşılığı fal baktırıp kurşun döktürdüğü iddia edildi. Ya burada ne diyor biliyor musunuz? Buna eğitim veren hanımefendi diyor ki Ece bunları ücretsiz yapardı. Yeter ki insanların işi iyi olsun, durumu düzelsin. Aynen böyle anlatıyor.